Selam Kerbonotlar, ben bolonez Türk. Zor K S P Kariyer serisinde yirmi ikinci bölümle karşınızdayım. Bugün bir tane uçak tasarlayacağız. Onunla birkaç tane rekor denemesine kalkışacağız. Üzerine belki bir iki tane değişiklik yapabiliriz, ufak değişiklikler. Hadi gelin hemen başlayalım. İlk olarak görev binasına geliyorum. Collect Science kısmından şu görevi alacağım. Minmus çevresinden bir veri yollama. Hazır orada uydumuz var. Bunu kullanıp, e, bir ara halledebiliriz o uyduyu. Exploration kısmı değil. Bugün yapacağım asıl görevlerden ilki yirmi kilometreye uçuş ve ses hızını aşma. Yani Mach, Mach bir, Mach diye söylüyorlar genelde. Ee, bu ikisini yapacağım şimdi. Ona göre bir uçak tasarlayacağım. Ar-Ge binasına geliyorum. Bu hızlara çıkmam için sıradan turbofan jet, e, jet motorları değil de şöyle afterburning özelliği olan turbofanlı bir motor lazım. O da bu. Panther isimli oyunun kendinde olan bir motor. Bunu açıyorum. Ve şimdi uçağı tasarlamaya başlayabilirim. Evet, yapacağım uçak, e, biraz böyle savaş uçağı tasarımında olacak. Ona göre bir süpersonik kokpit var elimizde. M K bir. Bunu alacağım. Hatta yukarıya M K bir yazabiliriz. Bununla ilgili birçok parça kullanacağız. Bir tane M K bir sıvı yakıt tankı çıkarıyorum buraya. Bir tane M K bir ön işte hava girişi. Bir tane fuselage, structural, e, yapı. Bir tane M K bir Junior sıvı yakıt tankı olabilir. Bunun dışında bakıyorum kullanacağım bir parça var mı M K bir ile ilgili? Sanırım yok. Şimdi bu parçaları kullanarak uçağın gövdesini oluşturalım. Fuselage ile başlıyorum. Bir tane bundan aldım. Sonra aerodinamik kısma gelelim. Buradan bir tane wing connector mü? Tail connector alacağız. Kısa olanlardan. Pardon, buradaymış. Short tail connector diye geçiyormuş. B olanını alıyorum. Bunu aşağı bakacak şekilde şöyle ekliyorum. Altına bir tane daha structural fuselage alıyorum. Hatta bunu kopyalayayım. Onu uçağın gövdesinin altına yerleştireceğim. Intake, hava giriş kısmı da burada olacak. Bu hava giriş parçasına bir sağ tıklayıp next deyin. Bu yapıyı kullanacağım bugün. Ve bunu artık uçağın gövdesine yaklaştırabiliriz. Biraz geride olabilir. Şöyle yukarı alıyorum. Bu şekilde bırakacağım şimdilik. Şimdi uçağı yap-, yapımına devam edelim. Bir tane büyük sıvı yakıt tankı alıyorum. Arkasına uça-, e, ufak olandan ekliyorum. Bir tane daha fuselage koyacağım. Yani yakıt tankları uçağın gövdesinin ortasında olacak ve ana gövde aşağı yukarı bu şekilde olacak uçakta. Bunun arkasına turbofan motorumuzu, e, koyabiliriz. Panther.
Toplamda bu şekilde bayağı bir yüksek delta V'ye ulaşıyor. Tabi bize bu kadar lazım değil. Zaten afterburning özelliğini açınca bu inanılmaz derece düşecek delta V. Çünkü çok verimsiz bir hale geliyor motor ve çok fazla yakıt tüketmeye başlıyor. Gerçekte de bu şekilde oluyor zaten. Afterburner açık şekilde F on altılar ya da aklınıza gelen savaş jetleri, diğer ünlü olanlar çok uzun süre havada kalmıyorlar. Şimdi kanat yapısını, e, yapmaya başlayabilirim. Açılı kanat kullanacağım bugün. Yüksek hızlara çıkacağız zaten. O yüzden elzem gibi bir şey bu. Swept Wings var. Şurada swept yazdım yukarı arama kısmına. B tipi olan kanattan alıp şu şekilde ekliyorum. Bunun ucuna ufak D tipi böyle delta kanat tarzı bir kanat ekleyeceğim. Şimdi bundan sonra elevonları ekleyebiliriz. Arka dikmeye de geçebiliriz. Fark etmez. Elevonlara başlayayım ben. iki B çok kullanıyoruz. Evet. Çünkü çok fazla seçenek yok. iki B kullanacağım yine. Şu şekilde ekliyorum. Daha sonra bunların, e, yüksekliğini aynı hizaya getireceğim. Şu şekilde yaptığınız zaman yükseklikleri aynı hizaya geliyor snap açıkken. İlk baş snap kapalı ekledim kanatları. Çünkü açılı olduğu için kanat, e, eklemesi sıkıntılı oluyor. Bu tarz bir yapıda olacak. Şimdi bunların görevlerini atayalım biz, kontrol yüzeylerini. Bu arada şu dış taraf açılı olacak yine. Şu şekilde hafif bir açılı bırakacağım. Bunun hiçbir görevi yok. Bunun da hiçbir görevi yok. Belki kullanabilirsiniz aslında ikisini de, e, şey için, rol için ama yani sonuçta savaş uçağı ya, manevra kabiliyeti çok yüksek olması lazım. Yalnız buradaki turbofan motorun da zaten gimbal değeri bayağı yüksek. Onun da egzoz yön-, yönlendirmesi güzel yani. Arka dikmeye başlayalım. Bu kanatı biraz ileri alabilirim birazdan. Arka dikme için de yine D tipi olanla başlayabiliriz sanırım. Ço-, e, yine standart, standart değil de çok sık kullandığım bu iki parça var arka dikme için bildiğiniz üzere. Yine bunları kullanıyorum. Yine bunlara eşlik edecek olan iki B elevon. Şu şekilde. Bunun kopyasını alıp yataya da ekliyorum. Evet, bu kanadı ileri alacağım birazdan.
Bakalım bir e, kaldırma, evet, merkeziyle kütle merkezi nerede? Ona göre bu ön, ön kanatı biraz ileri alacağım. Biraz daha alabilirim. Şimdi diğer konu da e, bu, biliyorsunuz daha önceki ilk seri izlediyseniz çok iyi hatırlarsınız uçak tasarımı nasıl yapılacağını. Her zaman her halükarda bu kaldırma merkezinin, kütle merkezinin biraz gerisinde kalması lazım. Bunun sebebini daha önceki videolarda ilk seri izleyenler bilir. Orada güzelce açıklamıştım. Yakıt azaldıkça ne olacak ona da bir bakalım. Gördüğünüz üzere yakıt azaldıkça sıfır bile olsa bu seviyenin daha gerisine düşmeyecek kütle merkezimiz. O yüzden bir sıkıntı yaşamayacağız bu durumda. Şu D tipi olandan yine buraya alıp ekliyorum böyle. Şimdi belki şunu arka kanatları şunun hizasına getirebilirim. Bu kesin yapmanız gereken bir şey değil tabii. Tamamen benim kendi isteğim doğrultusunda yaptığım bir şey. Şunların da aynı hizaya gelmesini istiyorum. Bunu da yukarı alacağım. Hatta şimdi şöyle yapacağım. Bunları biraz açılı dışarı doğru çevireceğim. Bunu da ona göre ayarlayacağım. Fakat bu açı benim için biraz fazla. Pardon, çok pardon, tersi açı verdim. Şöyle yapacaktım açısını. Ön kanatlarla uyumlu olacak şekilde. Sonra bu kanatları gövdenin içerisine gömebilirim. Bunları da biraz dışarı alabilirim şu şekilde. Belki biraz daha dışarı alabilirim. Tamam. Ee, şimdi kanat yapısını bu şekilde bırakabilirim. Ne kaldı? İniş takımı. Ground kısmını açalım. Ön tarafta kullanacağım Small Landing Gear. Tek simetri. Bir tane koyacağım. Bunun yere tam paralel olmasını istiyorum. Tamam, zaten paralelmiş. Arka kana-, e, arkadaki iniş takımları nereye koyacağınız önemli. Şu K S on altı slant, Slant Landing Gear, bunlardan alıyorum. Çift simetri modunda. Bu tam bir savaş uçağına yakışacak tarzda bir, e, şey, iniş takımı. Şu şekilde ekledim bunu. Daha sonrasında yükseklik ayarı verebiliriz.
Şöyle bir kontrol edeyim yükseklikler nasıl? Fena değil gibi. Belki bunu biraz daha aşağı çekebilirim. yirmi kilometreye çıkacağız ve iki bin beş yüz ile yirmi kilometre arasındaki bir irtifadayken, e, dikey hızımızı on metre bölü saniye aşmayacak şekildeyken üç yüz kırk üç metre bölü saniyelik ses hızını aşacağız ve bu şekilde beş saniye uçağı, e, düz tutmaya çalışacağız. Pilotumuzu atayalım. Cep olsun bugün uçuşta. Valentina bir yıldızı var. Cebin daha hiç yok. Buna bir isim atayabiliriz. T H K'dan gittik hep. T H K M bir, M bir olabilir. M bir. Mach bir hızına ulaşacağı için. Şimdi, e, arka ka-, kanatların atamalarını yapmadık. Onları ayarlayalım. Bunlar pitch için çalışacak. Bu da yaw için. İniş takımlarına bakıyorum. Arka iniş takımlarının evet bir yönlendirme etkisi yok. Bazen koyduğum uçaklarda şey oluyor. Arka iniş takımlarında da, e, direksiyon etkisi özelliği olabiliyor. Onu kapatmayı unutmayın. Yani şu steering olayı varsa arka iniş takımınızda onu kapatın arkadaşlar. Sadece ön tarafta olsun ki, e, uçağınız daha stabil ve düz ilerlesin pistteyken. Şu ışık açık şekilde başlayabilir. Artık kalkışa geçebiliriz. Evet arkadaşlar, pistteki yerimizi aldık. Frenleri açayım ilk önce. Işığı da açalım. Ne yapacağız? İlk olarak kalkıştan önce otopilotla ilgili istediğim verilere girelim. Mesela otuz derecelik bir açıyla burnumuzu kaldırabiliriz. Bakacağımız yön doksan derece, tam önümüz yani. Target heading. S A S'i açtım. Motoru çalıştırıyorum. Tam güç verdim. Bakın dry diyor. Toggle mod diyeceğim. Artık afterburner'ı açıyor. Gücü çok fazla. Bakın şu an tutamıyor zaten frenler. Frenleri de kapatalım. İtiş gücü çok fazla artıyor bu şekilde motorun. Kalkışı gerçekleştireyim ben bu arada. Hemen otopilotu devreye sokayım. İtiş gücü çok fazla artıyor. Tabii, e, yakıt tüketimi de çok fazla artıyor. Bakın şu an sıfır altmış beş, sıfır. Yani saniyede yarım birimden daha fazla bir, e, sıvı yakıt harcıyor. Tam yükte kalkış yaptık. Tüm, e, yakıt depolarımız dolu. Bu şekilde ilk önce yirmi altı dereceymiş. Bunu ben otuz derece yapacaktım. Target heading'i de doksan derece yapacaktım. Tamam. Ee, ilk aşamada yirmi kilometreye tırmanacağız. yirmi kilometre irtifaya geçeceğiz. Sonrasında dönüş yolunda da, e, ses hızını geçeceğiz. Zaten şu an ses hızını geçtik. Ses hızının yaklaşık birazdan iki katına ulaşacağız herhalde. Ee, umarım dışarıdan gelen ses çok rahatsız etmiyordur. Bugün çok vakit kolladım video kaydetmek için. Az önce durmuşlar gibiydi ama şimdi yeniden geliyor.
Apoapsis yüksekliğim yirmi kilometreyi geçti. yirmi üç. Yani yirmi beş yirmi altı kilometrelere kadar çıkacak sanırım bu uçak bu açıyla. Bunu bilmek güzel çünkü, e, sonraki görevlerde evet yirmi kilometreye geçtik. Motoru kapatayım ben. otuz kilometreye kadar varacak neredeyse ya. Bunu bilmek güzel çünkü, e, sonraki görevde bizden isteyeceği otuz beş kilometre irtifayı geçmek ve, e, ses hızının iki katına ulaşmak. Ses hızının iki katına ulaşmakta sıkıntı yok. Bu uçak dokuz yüz metre bölü saniyelere kadar çıkabilecek düzeyde şu aşamada. Full depoyla kalkmasına rağmen. Onunla ilgili bir düzeltmeler yaparak otuz beş kilometreyi de geçip, e, şey de yapabileceğiz anlaşılan. Ses hızının iki kat rekorunu da geçeceğiz. Sonraki görev için çok fazla bir oynama yapmayacağım bunun üzerinde sanırım. Bundan sonra yapmam, yapmak istediğim artık geri dönmek. Otopilotu kapatıp dalışa geçiyorum. Tersine doğru çevirip şu şekilde tekrardan iki yüz yetmiş dereceye doğru döndürmeye çalışacağım uçağı. Çünkü tam gerimizde kaldı pist. Dönüş yolunda da bahsettiğim gibi diğer görev olan ses hızını geçme görevini yerine getireceğiz. Hızlandırayım zamanı, sıkıntı olmaz. Herhalde bir altı yedi kilometrelere düşene kadar bu uçak kendini anca toplayacak gibi duruyor. Artık motoru çalıştırabilirim. Motorun çalışacağı irtifalara geri döndük. Evet, üçte bir oranında gazlıyorum. Güzel. Şimdi vertical speed'i sıfır yapayım. Yani bu irtifayı korumak istiyorum. Target heading de iki yüz yetmiş derece olsun. Zaten görev oldu mu? Ha, görev oldu, tamam, sıkıntı yok. F beşe basıp artık Kerbal Space Center'a doğru ilerlemeye başlayabiliriz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uçak bayağı güçlü. Otopilotu kapatıp kendim indireceğim uçağı. dokuz yüz metre bölü saniyelere ulaştık gerçekten de. Buralardayken dikkat edin. Çünkü bu kadar yüksek hızlarda yapacağınız ani manevrayla inanılmaz bir G kuvveti yiyorsunuz. Ee, uçağın aerodinamisi, aerodinamik yapısı buna dayanamayabilir. Gazı kestim ve sert manevra yaparak hızımı alçaltmaya çalışıyorum. Tekrardan tersine doğru dönüp Kerbal Space Center'a doğru inişe geçeceğim. Bu aşamada artık e, motorun modunu değiştirebilirim. Dry mod. Daha ekonomik modda çalışsın. Bu kadar güçlü çalışmasına gerek yok. Bir dönüşün ardından artık daha yavaş hızla e, Kerbal Space Center pistine doğru yaklaşabiliriz. Buradaki kanatçıkları flap olarak kullanacağım. Hatta bunların açılarını artırabilirim. yüz elli birim aldım. Bu kanat yapısıyla ne kadar hıza kadar tutunabilir uçak emin değilim ama sanırım yetmiş seksen metre bölü saniyelik hızlarla rahatlıkla inişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Evet, otopilot kendi açtı iniş takımlarını. seksen metre bölü saniye hızdayız, yetmişlere düştük. Biraz gaz verebilirsiniz artık. Evet, çok rahat altmış metre bölü saniyelerde bile inebiliyorsunuz. Güzel. Kanat yapısı da gayet, e, yeterli uçağın. Frenliyorum. Evet, iki görevi de yaptık. Şimdi uçağı kurtaralım. Sonraki iki görevi alalım. Görev binasındayım. Giving Aircraft a Purpose kısmını açıyorum. Sonraki görevlerim ses hızının iki katına geçmek. Bunu, e, halledeceğiz ve otuz beş kilometre yüksekliğe ulaşmak.
Görevi aldık. Yeniden hangara dönüyoruz. Şimdi bu uçağın e, otuz beş kilometreye ulaşma kapasitesi var. O yüzden üzerine hiçbir değişiklik yapmay-, hiçbir, e, parça değişikliği yapmayacağım. Tek yapacağım şey şu ortadaki ana yakıt tankının yakıtını boşaltmak. Tamamıyla boşaltıyorum. Sadece şu arkadaki iki yüz birimlik olan, e, tankı kullanacağız. Bir kontrol edelim ne durumdayız. Evet, yine de, e, kütle merkezinde çok bir değişiklik yok. Hala kaldırma merkezimiz onun arkasında. Frenleri açtım. E, ışığı açıyorum. Bu arada bunun kokpit yapısı güzel gerçekten arkadaşlar. Bakın, e, tarihteki şeye benziyor. Bell X bir uçağı vardı sanırım. Bu tarz, e, insanoğlunun ilk ses hızını aştığı uçak vardı. Sanırım roket, e, roketle çalışıyordu. Bir tane Boeing B yirmi dokuz Stratofortress miydi tam hatırlamıyorum. Bir uçak tarafından taşınıyor. Yüksek bir irtifada bırakılıyor. O roketini ate-, ateşleyip ses hızını geçiyordu falan. Onun kokpitine benziyor. Ee, şimdi bundan sonra yapacağım şey aynı. O yüzden aynı şeyleri anlatmayacağım. Sadece size, e, birimleri söyleyeceğim. Pitch kısmı burun otuz beş derece kalkık olacak. Ve target heading yine doksan derece tam ileriye bakıyor şekilde olacağız. Ve sürekli olarak şu wet kısmı, yani turbo afterburning açık olacak. otuz beş otuz altı kilometreye ulaşabiliyor bu şekilde uçak. Dönüşte de yine, e, burnunuzu düzelttiğiniz bir irtifada, fark etmez nerede oldu. E, burnunuzu sabitlediğiniz bir yerdeyken de dönüş tarafında ge-, yine ses hızını geçeceğiz. Ses hızının iki katına geçeceğiz. Orada, e, istediği hızda altı yüz seksen altı metre bölü saniyenin üzerinde uçmak. İstediği irtifada iki bin beş yüz ile yirmi metre, yirmi kilometre arasındaki bir irtifa. Çok sorun değil.
Evet arkadaşlar, bu iki görevi de yerine getirdik. Sağ üstte yeşil yeşil parladılar yine. Aynen. Tek bir uçak tasarımı yaptım ve onunla toplamda dört görev yerine getirmiş oldum. Umarım, e, beğenmişsinizdir. Benden bugünlük bu kadar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.